Merhaba sevgili Kartal çocuklar. Bugünkü etkinliğimiz Türkçe müzik ve sanat etkinliği. Bugünkü konumuz ise Anneler Günü. Evet çocuklar, biz Anneler Günü'nü Mayıs ayının ikinci haftası Pazar günü kutluyoruz. Annelerimize bugün de onların ne kadar değerli olduklarını, onları ne kadar çok sevdiğimizi, onlarsız bizim olamayacağımızı ve onlara ufak hediyeler, sürprizler hazırlayarak bugünlerini kutluyoruz çocuklar. Ve annelerimizi hepimiz çok seviyoruz. Çocuklar, öncelikle müzik etkinliğimizi yapmak istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına, kucağında okşa beni, ninniler söyle bana. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına, kucağında okşa beni, ninniler söyle bana. Evet çocuklar, siz de bu şarkıyı ezberleyip Anneler Günü'nde annenize söyleyebilirsiniz. Çocuklar, bugün annelerimize Anneler Günü'nde vermek için onlara bir kart hazırlayalım istiyorum. Öncelikle malzemelerimi ben sayıyorum sizlere. Benim elimde kırmızı bir kartonum vardı. O kartonu kalp şeklinde kestim. Bu konuda ailenizden yardım isteyebilirsiniz. Eğer kırmızı kartonunuz yoksa bir A dört kağıdını kırmızıya boyayıp onu da kesebilirsiniz. Onun dışında ben de artık materyal olarak gül yaprakları vardı. Tabii ki siz farklı malzemeler, farklı artık materyaller kullanabilirsiniz. Çocuklar, öncelikle yapıştırıcımı alıyorum. Kalbimin kenarlarına sürüyorum. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Sonra gül yapraklarımı yapıştırıyorum. Evet çocuklar, gül yapraklarımı yapıştırdım. Biraz kuruması için şu şekilde bastırıyorum. Şimdi ise küçük bir kalp daha kesmiştim. Ve ortasına yazdığım diğer küçük kartı Yapıştırdım. Şu şekilde bir kalp elde ettim çocuklar. Ortasına da Anneler Günün kutlu olsun canım annem yazdım. Siz de bu konuda destek alabilirsiniz. Daha sonra bunun arkasına yapıştırıcı sürüyorum. Ve kalbimin ortasına yapıştırıyorum. Bakın çocuklar, Anneler Günü kartım hazır. Anneler Günü'nde ben de bunu anneme hediye edeceğim. Sizler de hazırlayıp Anneler Günü'nde annenizin gününü kutlayabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Lütfen evde kalın, sağlıkla kalın, mutlulukla kalın ve tüm annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun.